Pallavi neden gelmiyor? Raghav onu ikna edemedi mi? Ama ben onun gerçekten de Pallavi'yi geri getireceğini sanıyordum. Ama bir dakika. Pallavi'nin geleceğini biliyordum ve sana... Raghav, Pallavi neden seninle gelmedi? Raghav, bir şey soruyorum. Pallavi'yi gelmeye ikna edemedin mi? Raghav? İyi. Cevap verme. Ben almam gereken cevabı aldım. Hata ettim Kirti. Zamanının geldiğini sanmıştım.
Anne.
Mehndi Hai Rachne Waali, साजन के नाम वाली। पिया तेरे एक दिन जब हाँ तेरी चौखट आएंगे, सारी खुशियाँ संग अपने वो तेरे लिए ले आएंगे।
Şükürler olsun Tanrım. Biliyordum kızım. Raghav'ın seni geri getireceğini biliyordum. Pallavi, sen bu evin gelinisin. Ve hep öyle olacaksın. Evine yeniden hoş geldin kızım. Tatlı yesene. Bak bunları senin için yaptım. Hı? Hadi ye canım.
Tamam Pallavi. Git ellerini yıka. Akşam yemeğimizi ayarladım. Senin sevdiğin şeyleri yiyeceğiz. Bunun hoşuna gideceğini biliyorum. Kirti, Farhat, gelin bana mutfakta yardım edin. Hemen döneriz. Hadi.
Yeniden aramıza hoş geldin. Teşekkür ederim.
Bekle.
Ne oldu Pallavi? Söyle.
Bay Raghav Rao. Mutluluğumu bana geri vermeye söz verdin. Ve istediğini yapmak için Mandar'ın adını kullanarak senin hakkında düşüncelerimin doğru olduğunu kanıtlamış oldun. Bu bir aylık anlaşma benim için vakit kaybı. Çünkü senin asla değişmeyeceğinden adım gibi eminim. Yine de sana istediğin şansı veriyorum. Ve açıkçası bunu sadece sen istediğimde bana şans verdiğin için yapıyorum. Kâr ve zarar işin bir parçası. Eminim daha önce biri sana şans vermiştir. Bugün ben de senden bana sadece bir şans vermeni istiyorum.
Tamam.
Bir de istediğini almak için mandarı kullandın ama adını bir daha ağzına almanı istemiyorum. Çünkü senin aksine onun bunlara hiç ihtiyacı olmadı. O asla senin yaptığın gibi kötü şeyler yapmadı. Böyle kaba olmadı.
Pallavi, özür dilerim. Eski kocanın adını anarak seni incitmek istemedim. Üzgünüm. Ve bir kez daha teşekkür ederim ikinci şans için.
Pallavi? Pallavi?
Anne ben...
Neden yemeğe hala gelmedin? Yemekler soğuyacak.
Ah tamam, hemen ellerimi yıkayıp geliyorum.
Pallavi, sen kapıdan girince sanki mutluluğumuz bize geri dönmüş gibi hissettim. Çok duygusallaştım kızım. Ama Raghav'ın seni çok incittiğini de biliyorum. Bu yüzden buraya kendi isteğinle mi geldin yoksa Raghav mı seni...
Evet anne, buraya kendi isteğimle döndüm anne. Çünkü biliyorum ki insan hatasını fark edip telafi etmek istediğinde ona bu şans verilmezse kendini gerçekten çok kötü hisseder. Raghav benden bunu istedi. Ben de onu reddedemedim. Bana mutluluğumu geri vereceğine dair söz verdi. Ama ben bu vaadi için buraya geri dönmedim. Ona kendini değiştirme şansı vermek için döndüm. Ama üzgünüm anne. Raghav senin çabalarınla değişmediyse önümüzdeki bir ayda da değişmeyecektir. Bu yüzden rica ediyorum anne, lütfen büyük beklentiler içine girme. Çünkü 30 gün sonra buradan gitmek zorunda kalacağım. Çünkü Raghav'ın bir ayda değişebileceğinden şüpheliyim açıkçası.
Pallavi, haklısın kızım. Ama yine de Tanrı'ya dua edeceğim. Umarım Raghav sana verdiği söze sadık kalabilir. Gerisini biz bilemeyiz.
Ne? Raghav'ı tren istasyonuna sen mi götürdün ve tüm bu süre boyunca onun yanında mıydın?
Evet canım. Abinin aşkı gerçekten filmlerdekileri aratmıyor. Çekilse eminim izlenme rekorları kırar. Pallavi ile karşılaştıkları anı izlemek gerçekten büyük bir zevkti.
Sunny, Raghav'a bizden bahsetmeye kalkışmadın değil mi?
Hayır, her şeyi anlattım.
Ne?
Şaka yapıyorum. Abin karısını aramakla meşguldü. O haldeyken ona aşk hikayemizi anlatamazdım.
Çok şükür.
Dediğimde ciddiyim. Raghav'la Pallavi'nin aşk hikayesi efsane.
Demek sözümü tutabileceğimden şüphelisin Pallavi, tamam? Ama senden aldığım her şeyi, sevgini, aileni, mutluluğunu çoğaltarak yakında sana geri vereceğim. Bekle ve gör. Çünkü Raghav Rao böyle biridir. Pallavi, bana verdiğin şansı kullanmaya nereden başlayacağımı çok iyi biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.